Selamlar arkadaşlar. Şimdi size şekersiz pekmezli kurabiye yapacağız. Neyimiz var? 2,5 bardak tam buğday unu, 2 yemek kaşığı, pardon 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağının 3'te 1'i kadar sıvı yağ, ben zeytinyağı tercih ettim. 2 yemek kaşığı kadar kakao, bir tane yumurta ve 1 su bardağının 4'te 3'ü kadar da pekmezimiz var. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi katıları bir arada ve sıvıları bir arada karıştıracağız. O yüzden öncelikli olarak unumuzu koyduk. Sonra yine katı olan bir malzeme kakaomuzu koyuyoruz. Şunlar var. Tarçın ve karbonat. Ve Hindistan cevizimizi koyduk. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Evet, şimdi sıvılara geçtik. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Daha sonradan yağımızı ekliyoruz. Ve pekmezimizi ekliyoruz. Bunu da bir güzel karıştırıyoruz. Evet, en son ikisini bir araya getireceğiz ve yoğuracağız arkadaşlar. İlk başta kaşıkla karıştırıp daha sonradan elinizle müdahale edebilirsiniz. Evet, elle karıştırmaya başladım. Kaşıkla bir yere kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> elim çok güzel gözüküyor, farkındayım. Bunları bu şekilde top top yapıp koyacağız. Bu arada bunların porsiyonları biraz çok ama ben yarıya bölmek istemedim çünkü tarif tutmuyor o zaman. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum.
Yapıp komşulara dağıtabiliriz.
Evet, biraz gönlümüz bol olacak ama hepsini yemeyeceğiz. <laughs>
Sevdiklerimize yedirebiliriz. Sağlıklı sağlıklı tatlılar işte, ne güzel. Harika.
Evet arkadaşlar, 18 tane çıktı gördüğünüz gibi. 180 derecede 30 dakika pişireceğiz. Sonra afiyet olsun diyeceğiz. Daha önceden ısıttım bu arada fırını. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Yaklaşık 25 dakika kaldı arkadaşlar. Piştiği için ben aldım. Herkesin fırını farklıdır. Güzel gözüküyor. Şimdiden afiyet olsun.
Nasıl kokuyor size anlatamam arkadaşlar. Şuraya bak.